Bununla ilgili de e, hani meşhurdur bu Enbiya suresinin otuz ikinci ayetinde e, Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Ve gökyüzünü korunmuş bir tavan yaptık, onlar ise bunun delillerinden yüz çeviriyorlar demiş. E, bu korunmuş tavan nedir? Bizi nelerden korur? Çünkü biz hakikaten bugün çıplak gözle dedik ya az önce, baktığımız zaman bir tavan falan görmüyoruz. Sadece bir hava görüyoruz. Ve bunu bu şekilde düşünüp görebilmemiz de pek mümkün değil. Yani çıplak gözle algılanabilecek bir şey değil. Baktığımız zaman düz bir şey görüyoruz sadece. Ee, o günün dünyasında yani e, yedinci yüzyılda böyle bir ibare var. Bugün nasıl anlayabiliriz bunu modern verilerle?
Evet, gökyüzünün korunmuş bir tavan olması bizim burada yaşayabilmemiz için çok önemli bir husus. Ama deminki yaptığımız e, hayali düşünceye e, modelini bir daha uygulayalım. Çünkü Kur'an'daki ifadelerin olağanüstülüğünü anlamamız aslında hayalen yedinci yüzyıla gitmemizle de alakalı. Hayalen yedinci yüzyıla gider, o dönemin bilgi seviyesini göz önünde bulundurursak Kur'an'da bunların söylenmesinin değerini daha iyi anlarız. Şimdi biz yedinci yüzyıla gittik. yedinci yüzyılda diyelim çocuklar da o, da o dönemde de top gibi bir şeyle oynuyor, oynadıklarını varsayalım. İşte bezden yapılmış olsun veya olmasın. Onu diyelim havaya doğru dikseler veya ellerindeki elmaları havaya doğru atsalar ne oluyor? Aynen düşüyor.
Düşüyor, geri düşüyor.
Şimdi on metre diktiniz e, havaya. Hadi böyle yirmi metre gücünüzle diktiniz, düşüyor. Yani aşağı yukarı birçok kimse şöyle düşünecektir.
Fark etmiyor.
Ya ben bu elmayı, e, bu topu ne kadar havaya dikersem dikeyim, hiçbir şeyle etkileşmeden bana düşüyor. Yani gökyüzüne baktığımızda bir şeyle etkileşime giren bir şey gözükmüyor. Ha, bir rüzgar çıkıp da onu savurabilir. Bir rüzgar diye bir şey var ama onun dışında etkileşime giren, o elmanın düşüşünü önleyen, topun düşüşünü önleyen bir şey gözükmüyor. Yani şeffaf, aslında korunma falan diye bir şeyin olmadığı bir alan gibi gökyüzü gözüküyor. Fakat bunu incelediğimiz zaman açıkça da şunu görüyoruz ki gerçekten gökyüzü korunuyor. Nasıl korunuyor? Atmosferden buraya gelen, e, güneşten atmosferimize doğru gelen zararlı ışınlar süzülüyor, yararlı içeri alınıyor. Gelen meteorlar da atmosferin katmanlarında ve dünyanın etrafındaki Van Allen kuşaklarında, ki dünyanın merkezindeki metallerden kaynaklı dünyanın etrafında bir manyetik kuşak oluşmaktadır. Van Allen kuşaklar. Atmosferimizle beraber onlar da dünyaya gelen zararlı unsurlardan dünyamızı korumaktadırlar. Yani bu atmosferimiz ve Van Allen kuşakları gökyüzünü gerçekten korunmuş bir tavan kılmaktadır ve bunun sayesinde dünyada yaşamaktayız. Birçok kimse şu anda bu televizyon programını bu kuşaklar sayesinde seyrediyor. Eğer ki dünyamızın etrafında bu koruyucu yapılar olmasaydı insanın var olması mümkün değildi. E, kısacası Kur'an'da bu işte e, dünyamızdaki olağanüstü özelliğe dikkat çekiyor ve uzay eksi iki yüz yetmiş dereceyken Bu yine atmosferdeki koruyucu özellikler sayesinde dünyamızdaki e, sıcaklık da belli şekilde muhafaza ediliyor. Belli ısı aralıklarının e, üstüne çıkmaması ve altına inmemesi. Eksi iki yüz yetmiş derecelere inmiyoruz mesela dünyamızın yüzeyinde.
Yoksa yaşanılabilir bir dünyada olmuş olmayacaktık.
Evet. Yani bunu da sağlanmasında atmosferin yapısı çok önemli. Ee, ve bizim buradaki işte aslında hiç farkında olmadan nasıl olsa doğuştan beri bunu böyle bulduk. Demek ki bu hep böyle olmalıymış gibi düşünerek hani suyun içindeki balığın suyun su nimetinden e, anlamaması, onu takdir edememesi gibi adeta biz var olmamızı mümkün kılan böyle birçok unsurla varız.
Fark etmemesi değil mi onu? Evet, takdir edememesi.
Ve Kur'an bunları gözlerimizi çeviriyor. Bunlara gözümü çevirip de bunları gördüğümde her seferinde Allah'ın e, yaratışındaki e, üstün bilgiyi, üstün kuvveti ve e, estetik birçok harikayı e, algılıyoruz.